Salı günü Gürcistan-Azerbaycan sınırında kargo uçağının düşmesiyle yirmi kahraman şehit verdik ve şu dakikalarda da şehitlerimizin tamamının naaşına ulaşıldı bugün sabah saatleri itibariyle. Star Gazetesi yazarı hukukçu avukat Cüneyt Altıparmak, hoş geldiniz. Çok kısa bir değerlendirme rica edeceğim sizden.
Allah hepsine rahmet eylesin. Ben de konunun iki yönü var. Yani bir, herkes her konuyu konuşuyor. Bu konuyu da konuştu herkes. Konunun uzmanları var. Onlar konuşmalı. İkincisi de bu tip durumlarda bu dezenformasyon meselesinin artık nasıl bir sorun oluşturduğunu görüyoruz. Yani buna da bir çözüm bulunması lazım.
Hukuken sizin alanınız olduğu için soruyorum, çözüm noktasında ne yapılabilir?
Yani ya daha yani şöyle bir durum var. Yalanın yalanın etkisinin dijitalleşmeyle arttığı bir çağdayız biz. Bu çağa göre bir tedbir almak gerekiyor. Yani eskiden yalanın suç olup olmadığını tartışmak belki biraz mümkündü ama artık burada yalanın ortaya atılmasının anından itibaren nasıl bir toplumsal etki oluşturduğunu daha net bir şekilde görebiliyoruz. Burada da benzer meseleyi gördük. Ee, bilen bilmeyen herkes konuştu. Ee, sanki ortada bir şey var ve gizleniyormuş imajı oluşturulmaya çalışıldı. Veya e, resmi bir açıklama olmadan önce konuyla ilgili e, sözüm ona dış basından takip edip bazı e, böyle insanların kafasını karıştıracak ifadeler kullanıldı. Bu yönüyle de aslında bize bir e, üzerinde düşünülmesi gereken bir alan yüklüyor.
Hocam biz bu uçaklara defalarca bindim ben. Yani askeri tatbikatlar da genelde hani bir bölgeye gideceksek bu uçaklarla gidiyoruz. İşte ortada oturma koltuklarımız var. Oraya oturuyoruz. Sırt çantamız güvenli bir şekilde, emniyetli bir şekilde bağlanmadan kesinlikle o uç, uçağın kalkışına izin vermezlerdi. Yani o kadar titizler yani.
Titizle.
Ama her türlü dezenformasyon içerikli, acaba içerideki e, işte nakliyesi sağlanan parça mı acaba koptu, uçağa düşürüldük gibisinden her türlü yorum yapıldı maalesef.
Bir de şöyle bir durum var. İhmal dediğimiz olgu hayatın bir parçası. Yani bu da olabilir. Ama bunu şu anda mı konuşacağız, daha sonra mı konuşacağız ya da bazı şeyler kesinleşmeden konuşmanın kime ne faydası var?
Hocam uzmanı değilsek konuşmayacağız.
Konuşmayacağız, evet. Bir de kesinleşmeden konuşmayacağız.
Evet.
Mesela uzmanı da olmayabiliriz ama kesinleşir. Uzman ağızlar bunu açıklar ve onun üzerinden artık bir görüş bildirebiliriz.
Cüneyt Hocam, bu gibi durumlarda e, NATO içinde veya genel olarak ülkeler arası nasıl bir uluslararası hukuk işletiliyor?
Tabii saldırı ve sabotaj ihtimali üzerinden sizin dediğinizi cevaplayabiliriz. Evet. Yoksa ihmal üzerinden bunun bir cevabı yok. İhmal kendi iç hukukumuzla ilgili Tabii. bir problem. Hı hı. Veya bakımların gecikmesiyle ilgili bir durum. Bu sefer firmayla olan bir hı hı. ilişkiye işaret ediyor. Şimdi burada sabotaj ve saldırı ihtimalinin de veya e, sabotaj ve saldırı varsa zaten kasten bir durum var. Bunun rejimi ayrı. E, Şayet bir drone'un veya herhangi bir cihazın otomatik ateşlenmesi, bunu geçmişte aslında biz gördük. Yani bir yolcu uçağını vurdular. Otomatik ateşlenme dediler buna. Bir, her taraflar özür diledi. Burada da temelde şu var. Bir, eğer bu gerçekten kasten olmuşsa günün sonunda bu bir savaş nedeni sayılabilecek veya meşru müdafaa çerçevesinde, angajman kuralları çerçevesinde Türkiye'nin buna karşılık verme hakkını saklı tutması doğal.
Mesela İsrail'in saldırılarına karşı İran'ın yaptığı misillemeler meşru müdafaa.
Aynen. O zaten doğrudan saldırı da. Hı hı. E, doğrudan saldırı ve e, hedef e, gözeterek saldırı. Burada hani e, sabotaj ve saldırı ile ilgili böyle bir durum var. İhmalle de ilgili bir rejim var. Aslında burada bir ihmal e, saldırıyla ilgili veya sabotajla ilgili bir uluslararası hukuk normu var. Bunu biliyoruz. Ama ihmalle ilgili bir uluslararası teamül var. O da bir özür dilenmesi, tazminatın ödenmesi, tetkikatın birlikte yapılması. Biraz önce ben komutanıma onu sormak istedim aslında. Yani böyle bir durum varsa, ortada bir ihmal varsa bu sefer o ihmali e, mesela Gürcistan e, Gürcistan'dan bu ihmal kaynaklandı diyelim veya tamamen devlet dışı bir unsur bunu planladı. Bu da ayrı bir bağlam. Yani e, devlet dışı bir unsurun bir drone'unun çarpması suretiyle uçakta bir e, zarar meydana geldi. Bu zarar kazayı tetikledi. Bu da ayrı bir durum. O zaman yine o ülkenin bir hukuki sorumluluğuna e, gidiliyor. Ben biraz e, yayın öncesi baktım buna hı hı. ve birçok örneği de var.
Evet.
E, ve Türkiye'de ilginç bir şekilde Türkiye'nin bulunduğu lig bu tip uçak kazalarında uçak kazasının sonucunda mağdur olanların da e, konuya ilişkin dava hakkının olabileceğini, devlete karşı da dava hakkının olabileceği konusunda bir takım düzenlemeler var. Mesela Amerika bunu kabul etmiyor.
Hı hı.
Amerika'da böyle bir sistematik yok. Onlar daha çok işi firmaya yönlendiriyorlar. E, ama e, kabaca bu durum var. E, burada bir de şey var. Yani bir, e, Türkiye yapması gereken her şeyi yaptı uçakla ilgili.
Peki şunu da sorayım. Buyurun ya da.
Ama buna rağmen bir durum oluşmuşsa bu sefer Türkiye dönüp bunu firma firmayla e, çözmek zorunda. Hı hı. Firma sorumluluğu. E, O kaza kırım ekibinin de mahiyeti anlamında ilk elden delillerin toplanmasının ne kadar geniş sathaya yayılırsa veya ne kadar fazla dış gözlemci olursa bu anlamda önemli olacağı kanaatindeyim ben. Hı hı. Ama bir ihmal de varsa e, bunun da durumunun tespit edilmesi gerekiyor. Yani her şeyi yapmış olmasına rağmen de bu durumda gerçekleşmiş olabilir. Yayının başında da bunu söyledik. Yani neticede bunu kullanan bir insan hı hı.
Tabii.
ve bir hata yapabilir yani. Bu hataya bu kadar büyük bir anlamda yükleyebilir miyiz? O da ayrı bir tartışma konusu hukuken.
Peki Cüneyt Hocam, şimdi şunu soracağım. Hadisenin meydana geldiği ülkeye dışarıdan üçüncü bir ülkenin müdahale etmiş olmasıyla bu hadisenin meydana gelmiş olması sonucunda O ülkenin üçüncü ülkeyle olan hukuki süreci nasıl işliyor? Yani bu olay üzerinden örnek verecek olursam Gürcistan'da böyle bir olay meydana geldi ama atıyorum bu başka bir ülkenin eliyle yapıldı. O zaman hem Gürcistan nasıl bir hukuki süreç işletiyor hem bana ait olduğu için ben
Önleme, burada önleme yükümlülüğü devreye girer. Bunu önleyebiliyorsa, önleme imkanı varsa önleyebil, önle, kapatmak gibi veya saldırı, e, terse
yani hava sahasını kapatmak gibi mi?
Saldırıyı önleyecek teknik, yani hava savunma silah sistemlerini kullanmak.
saldırı füze teknik kapasitesi var mı yok mu? Mesela bunun en basit örneğini vereyim. Mesela İsrail e, Suriye'nin üzerinden hani füze gönderdi meselesi. Suriye'nin teknik kapasitesi yok ki. Biz mesela onu hmm.
Tabii.
hukuken sorumlu tutabilmemiz için onu yapabilme kabiliyetinin olması lazım. Bu bir. Hmm. İkincisi bir de şöyle bir durum var. Bunu öngörebilmesi lazım. Yani öngöremiyorsa da siz bunu hukuki anlamda sorumlu tutamazsınız.
Ama kapasitesi olmadığı için kendisi de işte hukuken mağdur olmuyor mu? Yani benim kendimi savunma hakkım olmadığını ben hukuken savunamıyor muyum?
E tabii hava sahasının, ama bu da bu tip konularda biraz da sonuç odaklı bakıyoruz. Yani uluslararası hmm. hava sahasının ihlal edilmesinin sonucunda hiçbir şey olmadığı zaman kimse bu konunun biraz da peşine düşmüyor uluslararası hukuk anlamında. Ama günün sonunda bir sonuç oluşunca, mesela bunun en tipik örneğini ben size söyleyeyim. İran, Amerika'daki Amerika arasındaki en son işte Uluslararası Adalet Divanı'nın kararıyla özür dilemek zorunda kaldı. Amerika İran'dan özür dilemek zorunda kaldı. Tazminat ödemek durumunda kaldı. Hı hı. Tabii burada biraz da kodları da değişik. Sivil havacılıkla ilgili durumla hı hı. askeri havacılık durumu veya savaş hali hı hı. veya öngörülemeyen bir bölge, mesela uyarı var tehlikeli bölgede, ona rağmen dolaşıyorsa o ülkenin sorumluluğunun da düştüğünü görüyoruz.
Tabii.
Bu örnekler çok.